Sevgili arkadaşlar, borsanın en dinamik, en faydalı ve en yavaş büyüyen, en az takipçili YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Burak. Sizlerle bu videoda arkadaşlar seans içinde bir video paylaşmak istedim. Bu videoda endeksimizin teknik analizine bakacağız ve birkaç tane gelişme var arkadaşlar. Bir nakite geçme stratejisi uyguladım ve bunu nerelerde, nasıl şekilde uygulayacağımı sizlere anlatacağım. Ayrıca arkadaşlar eğer bir düşüş senaryosu gerçekleşirse nereye kadar düşebileceğimizi, ayrıca mum formasyonlarından bahsedeceğim. Tepede bir aslında kötü denilebilecek bir mum bıraktık. Ayrıca arkadaşlar RSI indikatöründe de negatif uyumsuzluklar var. Bunların hepsini sizlere anlatacağım. Videoya başlamadan önce bakın sizlere söz verdiğim gibi nakite geçtiğimde sizlere video çekiyorum. Sizler de benim amacım olan bir yıl, bu yılda 50.000 abone hedefine beni yalnız bırakmayınız. Abone olunuz arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürlerimi sunuyorum ve sizler ne düşünüyorsunuz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Endeksimizin teknik analizine baktığımızda sabah sert bir düşüş oldu arkadaşlar. Açılışta, seans açılışında nasıl bir düşüş oldu? Bakın burada buradaki minör yükselen trend aşağı yönlü kırıldı. Burada sert bir mum geldi, dolgun bir mumdu. Fakat ben bu mumdan korkmadım ki hem Telegram grubuma hem de diğer grubuma hiçbir şekilde mesajı atmadım nakite geçtiğime dair. Fakat bizler işte aceleci davranmamak için şuraya bekliyoruz. Buradaki yeşil mum arkadaşlar bir onay mumu. Bakın trendler kırıldığı zaman tekrardan oraya bir temas eder ve onay almak ister. Şayet burada şuradaki yeşil mum olur da 7893 bölgesi üzerinde bir kapanış yapsaydı ben herhangi bir nakite geçmeyecektim. Fakat arkadaşlar burada buraya temas ettikten sonra tekrar bir düşüş yaşaması, yani orada bir satıcıların baskınlık kurması aslında bu trendin onaylan düştüğüne, kırıldığına, aşağı yönlü kırıldığını onaylar ve teyitler nitelikte karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Endeksimiz şu an 7824 bölgelerinde ve arkadaşlar bir aşağı bir yukarı böyle gidip geliyor. Ben arkadaşlar sizlere açık, öz ve anlaşılır şekilde her şeyi anlattığımı zaten biliyorsunuz ve şunu da açıkça söyleyebilirim ki %50 ila %60 oranında nakite geçtim. Bunu herhangi bir yatırım tavsiyesi, işte nakit stratejisi tavsiyesi ve hiçbir şey olarak paylaşmıyorum. Sizlere nakite geçtiğim vakit söyleyecektim, bildirecektim. Tabii sizlerin kararı arkadaşlar, nakite geçersiniz, geçmezsiniz. Ben sizlere burada işin ilmini, bilimini, matematiğini anlatmaya çalışıyorum. Vereceğiniz kararlar tamamen size ait. Herhangi bir sorumluluk kabul etmiyorum, bilginiz olsun. Bakın arkadaşlar şimdi burada trend aşağı yönlü kırıldı demiştik. Peki düşüşler şayet gelirse nerelere kadar gelir? Bakın Bir alt trend bölgesi. Bu bölge arkadaşlar benim kısa vadede birkaç alım yapacağım bölge olarak karşımıza çıkıyor. %60 biliyorsunuz ki nakite geçtim, söyledim. %30'unu belki buradan değerlendiririm. Duruma göre bu bölgede aşağı yönü kırılsa tekrar nakite geçerim. Bu sefer daha yüksek nakite geçerim. Olur da gelirse de 7200'de varımı yoğumu basarım, öyle söyleyeyim. Fakat buralar biraz uçuk kaçık hayaller arkadaşlar. Fakat bir geri çekilim gelirse ben burada 7650 bölge yerinin hedef bölgesi olduğunu düşünmekteyim. Önümüzdeki hafta salı çarşamba günleri buraya bir temas gelebilir. Fakat şöyle de bir durum var arkadaşlar. Ben nakite geçtim fakat burada bugün arkadaşlar 7870 bölgesi ardından 7900 bölgesi üzerinde bir günlük ve haftalık kapanış olursa ve arkadaşlar pazartesi günü de yine aynı şekilde 7900 üzeri bir kapanış gelirse, bakın dikkatli olmamız gereken bölge bu. Ben %60 nakitimi %30 ve %30 olmak üzere oyuna sokacağım, bilginiz olsun. Hani nakite geçtim, izleyeceğim, buraları bekleyeceğim. Yok. Bu bölge üzerine çıkarsa tekrar oyuna gireceğim. Yani tekrar alış yapacağım. Bilginiz olsun. Şimdi bir de şu var arkadaşlar. Bunu bir kaldırayım ben. Şunu da kaldırdım. Şöyle bir şey mevcut. Günlük grafiği açıyorum arkadaşlar. Günlük grafikte bakın tepede kurallara birebir uygun şekilde bir doji mumu var. Ve bu bir sonraki mumu da arkadaşlar yine bir kırmızı mum ve burada 7800, şöyle baktığımız zaman 7870 bölgenin üzerinde bu kırmızı mum kapatmadığı sürece de bu doji mumunun, yani tepede oluşan dönüş formasyonu mumunun aslında onaylanmış hali olacak. Bu yüzden de aslında ben bir tehlike gördüğüm için arkadaşlar nakite geçtim. Bakın bu mum net bir dönüş mumu. Yani bunu yoldan geçen birine sorsanız muhtemelen bilemez ama biraz bilen birine sorsanız bunun bir doji mumu olduğunu ve dönüş mumu olduğunu sizlere söyleyecektir. Burada da yine bir onay mumu var arkadaşlar. Henüz kapanış gelmedi fakat buralarda kapatmasıyla birlikte onay alacağını düşünmekteyim. Ayrıca Amerika ve İngilizlerin Husilere, Yemenli Husilere başlatacağı bir savaş da var. Bu da globalde bir patlak verebilir arkadaşlar. Yani biliyorsunuz dünyanın bir ucunda Afrika'da bir kabile bize bir herhangi bir yere mızrak fırlatsa o gelir bizim ülkemize düşer. Böyle bir gerçek var. Bunu da satış yapıyor olabilirler. Ayrıca arkadaşlar Moody's'in kredi derecelendirme kurumunun haberi açıklanacak, yani karar açıklanacak bu akşam. Fakat endeksin grafiğine baktığımızda ve satışlara baktığımızda da sanırım pozitiflik gelmeyecektir diye düşünmekteyim. Bu konu hakkında da görüşlerim bu şekilde. Ayrıca arkadaşlar sizlere bir de şunu paylaşacağım. Şimdi ne dedik? Trendten bahsettik. Bir de İndikatörlerden bahsedelim. İndikatörlere baktığımızda arkadaşlar MACD indikatörü, bakın burada histogramı 2 saatlik grafikteyim. Histogram kırmızı yanmış ve siyah kırmızıyı aşağı yönlü kesmiş. Bunu kapatalım. Bu net bir negatiflik olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi önemli olan nokta işte burası arkadaşlar. Neden derseniz de RSI indikatörüne baktığımızda RSI indikatörü ne diyor bizlere? Gelin bir bakalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada grafiğin, bakın şuraya bakıyoruz. Grafiğin tepeleri yükseliyor. Bu ne demek? Yani yükselen tepeler yapmış aslında yükselişlere gebe olduğumuzu söylüyor. Fakat şöyle bir durum var. Bu arada hastalığım <coughs> özür diliyorum. Biraz daha geçmedi. Dün iyiydim ama bugün yine bir boğazımda ve geniz akıntım var. Bu yüzden kusura bakmayınız arkadaşlar. Burada şimdi RSI'ye baktığımızda ise arkadaşlar tepeleri görüyorsunuz ki düşüyor. Şimdi ne diyoruz biz buna? Grafiğin tepeleri yükseliyor. RSI'nin tepeleri düşüyorsa biz buna arkadaşlar negatif uyumsuzluk ya da uyuşmazlık deniyor diyoruz. Ve arkadaşlar bu da tepelerde görüldüğü zaman bir geri çekilmenin habercisidir. Bu da arkadaşlar biraz önce anlattığım tüm sebepleri ayrıca bu da bir sebep olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani trend is my friend diyoruz. Trend takibi önemli diyoruz. Fakat burada bir trend kırılımı var arkadaşlar. Yani sizlere biraz önce anlattığım gibi burada bir trend kırılımı var. Ne yapalım yani? Ha şöyle bir mum da vardı arkadaşlar. Doji mumu da vardı. Bu doji mumunu bakın dikkat çekeceğim. Dikkat çekeceğim. Bakın şimdi aynı mum olduğunu sizler de göreceksiniz. Şuradaki kırmızı mum arkadaşlar. Son bıraktığımız değil, bir önceki kırmızı mum. Tepedeki kırmızı mum. Bakın burada şurada 28 Kasım 2023'te yine tepede görüldü. Bilginiz olsun. Bakın yine burada bir ikinci mumu kırmızı onay mumu. Burada da ikinci mumumuz bir kırmızı onay mumu olacaktır diye düşünmekteyim. Daha önce var mı? Daha önce var mı? Bir bakalım. Daha önce pek fazla yok. Sesim <laughs> oldu birden. Sesim gitmeye başladı. Daha önce yok arkadaşlar. Bir tane orada gözükmüş. Onu da sizlerin böyle senaryosu nedir diye paylaşmak istedim. Bir de destek direnç bölgelerine bakalım arkadaşlar. Önemli destek direnç bölgeleri nelerdir? Şimdi bizim destek bölgemiz şurada zaten bir fincan kulp formasyonu vardı. Bunun boyun çizgisi olarak bir destek bölgesi alınabilir. İkinci destek bölgesi neresidir? Burası arkadaşlar ikinci destek bölgesi 7830 bölgeleri. Şu an 7830-32 bölgelerindeyiz. Bilginiz olsun. Bu bölgede arkadaşlar bizlerin destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Başka bir ara destek bölgesi var mıdır diye bakmak istiyorum fakat Bir ara destek bölgesi yok arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman evet. Direnç bölgemize baktığımızda ise zaten biliniyor 7940 bölgeleri direnç bölgemiz olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Yani işin özü şu. Ben sizlere bir sayayım. RSI'da negatif uyumsuzluk. Daha sonra minör düşen trend, özür dilerim, minör yükselen trendin aşağı yönlü kırılması. Tepede bir doji mumu bırakmamız. Tepedeki doji mumunun kırmızı bir mumla onay almak istemesi. Ayrıca yükselen trendin, yükselen minör trendin arkadaşlar kırılması ve ardından onayın alınması, yani bir teyit edilmesi, bunlar hep sebep olarak karşımıza çıkmakta. Ben de bu sebepten ötürü arkadaşlar %60 nakite geçtim. Ha, yükselen hisselerim vardı, Söke vardı, Bebek vardı. Onlardan biraz daha az satış yaptım. Hatta satmadım bile denilebilir. Çok az miktarda nakite arttırmak için yaptım. Diğer hisselerimden de satmayacağım dediklerimi elbette ki satmadım. Fakat arkadaşlar ahirliğimi mesela satmadım. Fakat diğer hisselerimde arkadaşlar bir nakite geçme yaptım. Sizler de eğer anlattıklarım sizin kafanıza yatıyorsa ve size de uygunsa, bakın buradan ben nakite geçtim, kesinlikle ben 7200'den mal alacağım demiyorum. Burada gelir endeks 7900 üzeri, 7903 üzeri kapanış yapar pazartesi günü ya da bugün. Ben giderim salı günü ya da pazartesi günü yine mal alırım. Sıkıntı değil ama düşüş senaryosu benim için çok daha fazla, 7650'ler benim için çok daha pozitif gözüküyor. Yani çok daha yüksek olasılıklı gözüküyor, bilginiz olsun. Sevgili arkadaşlar, sizlere anlatacaklarım bu kadar. Endeksimizde son durumu sizlere aktardım. Teknik olarak beklentilerimi sizlere aktardım ve nakit stratejisi uyguladığımı sizlere aktardım. Umarım güzel bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı bol bol yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Umarım hepimiz için hayırlısı olur. Görüşmek dileğiyle Teknik Hedef saygılarını, sevgilerini sunar.